Atları zehirlemişler!
Kırlar olsun. Oyuna geldik. Sahte.
Alpagu Han'a Kaya Yabgu'nun atları zehirlettiğini, altınların da sahte olduğunu söyleyecek miyiz?
Sakın. Pazarlıktan ayrılırken han sözü şeref sözüdür dedi Batuga'ya. Kaya Tegin'in canını okur.
Siz ne ararsınız burada? Kağan seçmeyiz, yabgu atamayız. Toy yok, kurultay yok. Burada ne ararsınız?
Rehin alınmasın diye duyduk. Aksak Tekin tarafından.
Öyle bir şey yok.
Biz öyle duyduk.
Kim söyledi?
Kim söyledi?
Belki sarayda sana sadık olmayan birileri vardır Alpagu Han.
Sana sadık olmayan çok kişi var. on beş yıl karanlık geçitlerde yaşayınca saray hakkında çok şey öğreniyorsun.
Siz burada ne ararsınız?
Ejder yılı boyunca üst üste zayıflıklar yaşadın Alpagu Han. Pençe tarafından vuruldun. Sahte pençeyi astın. Hileyle de olsa kağanlıktan çekildin. Kurultay tarafından suçlu bulunmuş bir yabgu sarayından kaçtı.
Bunlar bana kurulmuş tuzaklardı.
Doğru. on beş yıldır eksik sandığın oğlun akıllı çıktı. Yani on yaşındaki bir çocuk da sana tuzak kurabildi Alpagu Han.
Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun?
Töreye göre olağanüstü durumlarda kurultayın bazı yetkileri vardır. Bu da olağanüstü bir durumdur. Tirnek isteriz. Bundan sonra devletle alakalı aldığınız her kararı bize danışacaksınız.
Ben kendi kendime gök kağanı olmadım. Gök Tengri bana verdiği kutla beni kağan yaptı. Şimdi siz Gök Tengri'nin bana verdiği yetkiyi kısıtlamak mı istersiniz?
Evet isteriz.
Ne yaparsın?
Toparlanırım. Bize sahte altınla zehirlenmiş at gönderen gök her an tepemize de binebilir.
Onlar gelemeden gideriz. Merak etme. Altınları dert etme. Avlanır karnımızı doyururuz.
Mesele sadece karın doyurmak değil ki.
Göç etmek, oba kurmak, ordu kurmak. Bunlar avetiyle olacak şeyler değil.
Bilmez miyim sanırsın? Bilirim elbet. Ama bir yolu var derim. Çalayır göndermiş. Sabarlar gelin görümlüğüyle kırçiçeği istemeye gider.
Akkız, sarayda olup biteni haber ver dediydin. Sabarlar kır çiçeği istemeye gelirmiş. Kız görümlükleri çok yüklüymüş. Kır çiçek ağlar durur. Belki hem onu sabarlara gelin gitmekten kurtarırsınız hem de zengin olursunuz. Payımı isterim ona göre. Aksak tekinimize iyi bak. Han olacağı günü dört gözle beklerim.
Bu haber eline ne zaman geçti?
Sabah kızlar gelince.
Bana imdi mi verirsin?
Seni düşündüğümden demedim.
Bu bitiği bana vermeyerek beni nasıl düşünmüş olursun Akkız?
Zaten derdimiz buradan göğe yol olmuş. Bir de Kırçiçeğin sabarlarını dert etme dedim. Fena mı dedim? Kıskandığımdan dememiş değilim herhalde.
Ben öyle bir şey demedim. Kırçiçek sabarlara gelin gitsin istersin diye hiç demedim.
İyi. Sakın deme. Aklımı bulandırdın. Ben bu bitiği sabarlar kurtuluşumuz olabilir diye verdim. Gelin görümlü kervanını çapullarsak ne olur bir düşün.
Kırçiçeğin gelin görümlü kervanını iki kere çapullamış olursun. İlki de hani benden ona giden de yine sen çapullamıştın.
Yarın sabah o kervanı çapulluyoruz. O kadar Göktekin'e.
Yine mi Göktekin'i? Bana bak. Ben gayrı Göktekin'i değilim. Bana kızınca söyleyecek başka bir şey bul.